Sıradaki.
Kapıyı tıklatın. Merhaba.
Hocam hastamızı
Merhaba hocam.
Hasta kimdi?
hastamız benim hocam.
O zaman müsaade ederseniz hastamız almasın.
Şimdi benim boğazım ağrıyor. Zaten kaç günden beri öksürüyor. Başımın ağrısı da kaç aylardan beri geçmedi. Yani doktor doktor geziyorum, bana şu kadar kutu ilaç verdiler.
Bunlar ne? İlaç mı?
Diğer doktorun verdiği ilaç.
Hocam bunların hepsi ilaç. Ben ilacı da...
Efendim?
Diğer doktorun verdiği ilaç.
Ben hastamıza sormuştum lütfen.
Yani benim zaten çarpıntım var, ağrım var. Ben de hastane hastane gezdim, bana serum taktılar.
Ya öyle her hastaneyi gezmiş. Bir dakika.
Yahu ben kaç tane...
Bir dakika. Ee, alo.
Ne oluyor ya?
İyidir. Sen ne yapıyorsun kral?
Hayır, kral falan diyorum da.
İyi işte uğraşıyoruz, iş güç.
Ne doktoru bu ya?
Halı saha mı?
Ya sen duydun mu doktor?
Ee, gayet iyi olur ya. Kaç kişi eksik var?
Bu kadar gittim.
Tamam çok ama orta sahada oynarım bak.
Hocam, bir baksanız ya hocam.
Tamam. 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 Hadi Allah'a emanet ol, görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Bu, bu, bunu benim kayınçom fıtık için kullanmıştı.
Ama onlar nereden bilsin?
Bak, geçirdi ama
Hocam fayda etmek için.
Onlar hayır.
fayda etti.
Bir dakika.
Bak şu an öksürüp bir yürüsene alamıyorum.
Onlar nereden bilecek? Siz nereden bileceksiniz?
Geceleyin benim uykumu uyandırıyor, öksürüp nefes alamıyorum doğru düzgün ya yani.
Ya şimdi bu yaşta sizin için bunlar çok normal. Öyle yapalım.
Siz ya.
Şöyle yapalım. Şimdi şu tahlilleri alın. Gidin şu tahlilleri verin.
Ya ama ben bir şey anlamadım ya.
Önce bir tahlillere bakalım. Sonra tekrar gelirsiniz.
Ya bunlar ne? Ne bunlar?
Tek, bunlar tahliller. Gidin şuradaki sekreter size yardımcı olacaktır. Oradan e, sorun, tahlillerinizi yaptın, sonra gelin.
Ya bir dinleseydiniz hiçbir şey yapmadınız ki siz.
Ya siz bize güvenin. Şu tahlilleri yapın gelin.
Ne diyeyim şimdi yani? Yani sizi de yorduk, kral falan aralar ama.
Gel gel.
Sakin doktor.
Sıradaki.
Ya doktor da ne yaptı ben hiç anlamış değilim.
Çok çok haklısın biliyor musun?
Saçma sapan iş.
Biz olacak gibi değil bunlar ya.
Biz bu testleri bugün ne zaman yaptıracağız da doktora gideceğiz?
Bir sorun mu var ya? Benim de randevum var ama.
Ya biz doktora gittik yani bana şöyle kağıdı tutuştu, hiç beni dinlemedi bile yani bu testleri verdi.
Şuna bakın.
Adam ilaçlarımı gösterdim yani hiç şey yapmadı. Ben anlamadım ya. Yani şimdi ben nasıl bunları bir günde gidip yapacağım da doktora gideceğim ya, bu nasıl iş ya?
Anladım.
Yani ben gerçekten şey yapamadım, siz de mi ona geldiniz?
Benim de randevum birazdan, evet.
Ya ben hiç açıkçası memnun kalmadım yani buraya kayınçomla birlikte geldim, ben anlamadım.
Kasap kasap bu doktor. Diğer doktor neydi öyle ya?
İnşallah bu da o gibi değildir diyorum ya Allah.
İnşallah inşallah.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Olsun, merhaba merhaba doktor bey, iyi günler.
Merhaba, buyurun.
Teşekkür ederim. Buyurun lütfen oturun.
Teşekkür ederim doktor bey.
Ee,
E, Geçmiş olsun öncelikle. Ben Doktor Faruk. Ee, hasta olan sizsiniz Mehmet Bey.
Benim evet ben altmış sekiz yaşındayım ben.
Yaşınızı öğrenebilir miyim? altmış sekiz yaşındasınız.
Evet.
Peki şu an emekli misiniz Mehmet Bey?
Ben emekliyim.
Emekli. Peki daha önce ne iş yapıyordunuz?
Şu an çalışmıyorum. Maden işçisiydim.
Maden işçisiydiniz.
Ben otuz sene madende çalıştım.
Hı hı. otuz sene.
Evet.
Peki şikayetiniz neydi Mehmet Bey?
Benim yani iki aydan beri boğazım ağrıyor, kulağım ağrıyor. Devamlı öksürüyorum.
Ee, daha önce başka bir doktora başvurmuş muydunuz?
Yani sizden önce öyle bir doktora gittim ki yani yani ben çok özür dilerim.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Yani öyle bir doktora gittim ki ben tüm şikayetlerimi saydım, bunların hepsini bir kenara attı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten bana bakmıyor bile, devamlı gözü klavyede.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben kayınçomla birlikte geldim size.
Hiç ilgilenmeden bizi postaladı yani adeta.
Hı hı. Evet, anladım. Hı hı.
Kayınçom bir ilaç kullanmıştı, bel fıtığı için ona onu gösterdim. Bak otu karıştırınca çok güzel oluyor falan.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, anladım. Ee, peki şimdi bana e, bunun için şikayetlerinizi bir sırayla söyler misiniz Mehmet Bey?
Yani benim şöyle boğazım ağrıyor, kulağım ağrıyor, öksürüyorum zaten.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir şey kullanmıyorum halbuki.
Tamam.
Yani şu ana kadar hiç böyle bir şey yoktu. Yani ara sıra
Başkasında var mı bu durum? Ailenizde?
Yok, yok hocam.
yani evet.
Yok. Ailesinin, ailenizde yok. Anladım.
Bir sürü ben ismini falan da hiç bilmiyorum yani. Ben bunların hangi birini yaptırayım yani bir sürü te-
Ben bir bakayım. Hı hı. Basit bir enfeksiyon da olabilir bu. Daha karmaşık bir şey de olabilir. Bu yüzden hani ben birkaç tane buraya test yazıyorum. Siz de bu testleri verirseniz e, bu testlerin neticesinde gelin tekrar sizle konuşalım. Ben size şöyle reçetenizin şu asıl halini şöyle vereyim. Buradaki yazılanları yapabilirsiniz siz.
Çok teşekkür ediyorum doktor bey.
Hı hı.
Yani gerçekten benimle çok ilgilendi.
Rica ederim.
Ben çok memnun kaldım sizden.
Allah razı olsun.
Ne demek? Başka bir şikayetiniz var mı?
Ben size tekrar... Benim bir tane kayınvalidem var. <laughs> Ya kayınço, bu doktor da ne güzeldi ya vallahi.
Abi Allah razı olsun doktordan ya.
Adam ilgilendi bizle ya.
Dinledi, çözdü.
Ee, nasıl geçti günün?
İyidir.
İyi geçti. Akşam veriyorsun değil mi sen?
E, geliyorum, beni de aradılar, evet.
İyi, iyi.